Kanka hazır mısın artık, bitirelim şu korku evini.
Aynen ya kanka, çok güzelmiş ama çok tatlı bir oyun. Hadi bakayım. Nereden gidiyoruz?
Kankacım şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ee, gel şu lambaların arkasında düğme olabilir.
Evet.
Bak bütün lambaların arkasına. Aa burada buldum kanka. Aa gel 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 gel.
Ah be, bir yer patladı.
Kanka bu ne lan?
Ay zombi mi o, ne öyle?
Yok oğlum ne zombisi? Heykel lan, korkma, bu kadar da ötlek olma.
Aa.
Tam tavuk çıktın sen de, gel.
<laughs> Aa, arkadan bir şeyler geliyor.
Hani?
O, s- o ses ne?
Bilmiyorum oğlum, bu kadar ötlek olma, ne kadar tırsak çıktın sen, ne var orada?
Abi
Oy öksürüyor lan biri.
iş. Aa, burada kapı var kanka, gel. Örümcek.
Kapı mı var Hulk? Geliyorum bekle.
Ee, evet gel.
Oğlum canım gitti. Bir turta yiyeyim.
<laughs> Gel. <laughs> Seni bekliyorum.
Geldim.
Aa kapı.
Kanka ne nedir kılıcını çek.
Bende. Elimde şu anda.
Dur bir dakika. Bir dakika dursana, ben şu kılıçları bir ayarlayayım ya.
Gelene direkt.
Oğlum bu saçma demir kılıcın ne işi var bende ya?
<laughs>
Evet gel kanka.
Hadi bakalım dalalım artık.
Önden ben. Aldık checkpoint'i. Hadi bas bas düğmeye.
Süper. Haydi gömelli.
Ne oldu lan? Abi ben nereye takıldım?
<laughs>
Ya arkadaş örümcek ağı varmış orada.
Aa, A varmış be. Ben de takıldım.
Allah cezanı, yukarıda örümcek ağı varmış.
Allah'tan checkpoint'imiz var bro.
Allah kahretsin.
Oha.
Hayır.
Her atlayacağın yere bakmak zorundasın. Checkpoint'ler var. Şey ama şeyler var.
Bas.
Ağlar var.
Kanka bir, bir kişi gitse yeter.
Tamam örümcek, hadi bekliyorum.
Ben örümcek Allah.
Ah örümcek ah. Her yere ağ atarsan böyle olur işte.
Kanka sen de geç. Sen de hadi geçmeye çalış. Birimiz geçsin şurayı ya. Gıcık. Hadi bakayım. Abi şaka mı lan bu?
Ya.
Nasıl oluyor bu ya? Şu basit parkuru geçemedik.
Ben geçeceğim. <laughs>
Dur. <laughs> Hadi atla önce. Önce sen. Hadi dur. Oğlum geri gidiyor mu bunlar? Ya çekiliyormuş. Ben duruyor sandım.
He, geri çekiliyor lan.
Tamam hadi. Kralsın kanka. Ah be.
Ah be bro. Ağa mı takıldım? Ne oldum ya?
Yok kanka ya. Şey gitti.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Takılmadın takılmadın. Ta şey taş çekildi.
Örümcek ağlarından atlaya atlaya gidemiyoruz mu? Yukarı tırmanarak mesela.
Yok oğlum nasıl gideceksin? Bu kadar fanteziye girme lütfen. Ya üf.
Olmuyor. <laughs>
Vallahi çıldırazı ama. Hadi geç.
Ha buraya bak bakayım.
Çok geç atladın.
Ah.
Çok Tamam bekle bir abi.
Yok, e, ağa takıldım ya.
Çekil. Arkama geçer misin? Öyle sıra bende. Çık arkamdan.
Tamam.
Abi niye zıplamadı orada?
Noblu. Ay ben atlarken çekildi. Niye böyle oldu? Sen bastın ya. Arkamdan basmasaydın.
Oğlum ben ben daha yeni öldüm ya. Basma sakın bir şeye.
Basmıyorum.
Tüh, sonda öldüm. Neyse kardeş, devam et.
<laughs> Tamam.
La oğlum bir dur ya. Çekilsene oğlum önümden.
Ben bir şey yapmadım ki sen örümcek ömürcek ağına takıldın.
Hadi geç. Çok gıcık ya. Geç hadi geç, bekleme. Bas.
Bas ben atlayayım bas.
Atla.
Abi örümcek ağına takılıyor ya. Ah be.
Ana. Dur bir dakika birader.
<laughs> Çok
Sen bir çıksan arkamdan. Vallahi sen beni şaşırtıyorsun. Çekil abi.
Tamam, hadi.
Çekil abi. Bak şimdi izle.
Çok güzel. Çok güzel hiç bozma. Ah be.
Abi orada bir şey var ya. Orada. Sıra sende. Allah kahretsin.
Abi
Ben örümcek ağına takıldım.
<laughs> Battalın fedaisi gibi de ki.
Abi bu örümcek ağı nedir Allah aşkına? Buraya örümcek ağı konur mu ya? Vallahi zıplanmıyor da kanka. Biz, biz sabaha kadar buradayız herhalde.
<laughs>
Yeter lan. Yeter. Yettim gayri. Geliyorum.
O ben ah be.
Kara Murat benim. Allah kahretsin.
Bak bence şöyle yapalım. Önce bir kaç saniyede bir çekiliyor o prensibini bir öğrenmek lazım. Bak şimdi dur.
Sen say.
Attım. İşte seni izleyeceğim diye atlayamıyorum.
Tamam. Sen beni izleme abi, say hadi.
Abi ü- üzerinde bekleyebiliyorsun birkaç saniye rahat ol.
Lan oğlum bas durmasana şunları. Çekilir misin bir? Git geriden say. Git araya gir.
Hadi.
Ya oğlum niye bastın?
<laughs> Ben basmadım geri çekil dedi.
Sen git bir. Çekil abi.
Bak ben dokunmuyorum dokunmuyorum. Sen kendi kendine. Bak bir bekle bir kaç saniye o.
Şu bir. İki. Of. Izdırap yemin ederim ya. Saymayacağım oğlum, ben burayı geçeceğim. İnat ettim. Sen kafamı karıştırmazsan.
Bura bir dakika bir, bir geri çekil bir. Bırak.
Hadi.
Pisti bana bırak aga.
Hadi.
Bir dur bir. Bir geri çekil göremiyorum ki hiçbir şey.
Hadi bekliyorum.
Dur.
Hadi say. Abi üç beş saniye kalıyor işte ya.
Bir, iki,
üç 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 saniye.
üç. Ah be.
Ne ah oğlum, direkt gittin aşağıya düştün, yandın yani. Bu da.
Abi bir dakika bir, bir sen bir kenara çekil ya.
Lan bir git. Seninle mi uğraşacağım? Sen var ya zaman kaybettiriyorsun bana Hulk.
Top ya.
Hulk oğlu Hulk.
Ah örümcek.
Azıcık izle.
Ah. Aha süpersin.
Aa geçtim lan.
Hadi süper.
Tamam sen gelme.
Checkpoint var mı?
Ay, aşağıda yol açtım. E
Evet.
Buradan nereye? Sen gelme kanka, bir şey yok burada.
Gel.
Yandım. <laughs>
Neyse tamam, sıkıntı yok. Açtık düğmeyi, açtık artık. Öldük, yeniden de o. Kanka oraya geri gitmeye gerek yok. Düğmeyi indirdik. Dön. Dön abi dön.
Ha geri gel. Orada burada bir şeyler açıldı çünkü.
Dön dön dön. Bırak bırak gel. Şimdi buradan in aşağıya bacanak.
Oğlum yoksa bu canlanıyor mu?
Gel gel birader gel. Gel gel beni takip et.
Bak bunlar kırılıyormuş ha bu resimler.
Kanka gel, burada bir yer açıldı. Aha.
Oha.
Ne oldu lan?
Eyvah eyvah.
Kapkaranlık. Kanka bir şey saldılar, ben sana söyleyeyim.
Ay. <laughs> Vallahi bir hayvanın tasmasını çözdüler ama hadi hayırlısı.
Gel buraya, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Oy. Neresi patladı?
Ana, anam bir şeyler geliyor sanki.
Gel buradan gir. Aa burada burada burada. Kanka vur. Vur şuna. Vur vur vur. Allah.
Allah uçuyor bu.
Oğlum uçuyor.
Ay.
Nereye kaçtı o? Kanka gel buraya.
Burada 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 burada. Oo ilk gördüğümüz yaratık bu.
Kanka. Aa vurdu.
Aga yamulttuk. E bitti.
Burada yol açıldı. Gel kanka beni takip et. Kanka koş. Bu içeride ne var?
Zindana.
Ha düğme var.
Bas bakayım.
Kanka yardımın lazım. Oğlum yardım et. Ha tamam. Neyse.
Geldim.
O nereden geldi lan?
<laughs>
Buradan geldi çakal. Şurada düğme var mı?
Butonu açtın mı?
Bastım. Aa burada da buton var. Gel.
Aç orayı, bura açılacak muhtemelen. Evet bura açıldı.
Hayır oğlum elleme. Ya şunu öldürsene gel ya. Arkadaş hiç yardım etmiyor bana.
<laughs> Ay bir şeyler vuruyor.
Tamam hadi yürü yürü. Zehirlendik sayende. Checkpoint al.
Alamadım.
Aa neyse şeyimiz var ya. Buna gerek yok. Kanka hangisine gidelim?
Maden arabası diyor. Bence bir maden arabası alalım.
Alma alma gerek yok, var burada. Ben ortaya biniyorum. Sen sol tarafa bin hadi. Ben ortadayım, sen sola bin.
Tamam haydi bakalım yarış başlasın.
Yarışma başlasın. Nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok. Kapkaranlık.
Aa niye yanıyorum ben?
Oy. Korku filmi gibi. Kanka o o yandın mı? Düştün mü lan yoksa?
Ha, lavlara düştüm ya.
Nasıl düştün? Nasıl başardın?
Niye, niye öyle oldu?
Zıpladın mı?
Hayır.
Kanka ortaya bin. Doğrusu orta galiba. Oy, burası fena.
Aa hayır sağ sol değil orta doğrusu ya. Ah be. Doğrusu orta orta.
Abi ye şunu ye. Kanka yanınca turtaya yapıştır. Aha ortasıymış kanka. Checkpoint'i de aldım biraderim.
Kılıcımı da elime alayım. Geliyorum ya tamam doğru yolu bu şimdi bulduk.
Gel abi. Ortaymış kanka gel. Merdivenden çık, ben kaçıyorum.
<laughs> Bekle geliyorum. Ama bir şeyler patlıyor.
Aha çıktım lan ben. Oha. Kanka bekliyorum hadi.
Bekle beni bekle beni. Geliyorum.
Çok az kaldı.
Vay.
Abi bu ne lan, ne dolandık be.
Kanka. Çıktın mı? Hulk neredesin?
Aa, her yerde zombi var.
Tamam evet sen daha şeydesin. Ben kanka ben değişik bir yere geldim. Mezarlık gibi. Abi başımıza bir şey gelmese bari. Oğlum yeni labirent var burada ya. Burada ne varmış? Aa burada yol var.
Baba o bunu nereden gitti?
Kanka.
Üst kata mı çıktın?
Buldum yolu.
Aha.
Bak bana bak, görüyor musun beni? Hulk.
Hayır.
Arkana dön gel. Nereye gidiyorsun ya? Gör, oğlum haritadan baksana, üstünde yazmıyor mu? Ben karşıdayım.
Yok.
El sallıyorum. Görmüyor musun bak.
Ah gördüm.
Dolan şöyle. Burada yol var.
<laughs> Zombi falan yok değil mi zaten, yeterince şey oldu.
Ha senin gelmene gerek yok. Düğme, düğme varmış. Düğme açtım. Gelme tamam. Düğme açtım kanka.
Aa sen buradan aşağıya mı ineceğiz?
İnme gel gel.
Tamam.
Hallettim orayı, çık. Şu kuyuların içine gireceğiz. Gel beni takip et. Ortada şato gibi bir şey var.
Geliyorum.
Aha. Rahibe abla. Rahibe Teresa. Ne?
<laughs>
Dört tane diyor. Düğme bulacaksın diyor. Sonra kaçacaksın diyor. Kanka şimdi birini bulduk. Ha şuradan. Lan çık. Burada var mı düğme?
Aa ben de bir üst kata nasıl çıktım lan?
Sen de evet bir, bir üste çık kanka. Düğme ara tamam mı? Ya Allah cezanızı vermesin. Var mı düğme orada?
Yo.
Ben çalıyorum.
Çanı çaldım valla.
Ben çalıyorum oğlum.
Yok yok, ben burada bak.
Var mı orada düğme?
Yok, buton yok burada.
Gel abi in. Şu mezarlığı arayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Kanka. Aa buldum lan. Ha yok mezar boşmuş. Abi dört tane buton bulmamız lazım kanka.
Bir dakika ben şu üstlere bakacağım.
Sonra oyun bitiyor. Şimdi birini oradan bulduk. Şş, burası çok karışıkmış be. Tamam bu mezarda yok. Evet.
Ay B T S.
Vallahi Rahibe Teresa orada kaldı. Kanka iyice gez.
Ah be bu örümcek ağlarına takılmasam.
Oğlum biz nasıl bulacağız bunları lan? Butonlar nerede olabilir? Sence?
Abi resmen mezarlıkta yine arıyoruz.
Aa buldum bir tane daha kanka. Birini daha buldum kanka. Geriye kaldı iki. Mezarların arkalarına bak aşağı. Oy hortlaklar geldi. Allah cezanı.
Geliyorum yardıma.
Zombiler kanka. Yardım yardım. Oğlum hepsi hortladı lan. Çabuk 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 çabuk. İmdat.
Neredesin? Abi buraya nasıl girdin ha?
Tamam. Oho, sen gelene kadar adam Hulk gelecek de beni kurtaracak arkadaşlar. Canım can man kalmadı, yemin ederim öldüm bittim ya.
Kurtardım. <laughs> Aa burada aşağı doğru inilen bir yer var. İndin mi?
Hay, ay, günaydın. Günaydın. Oğlum açtım ben orayı. Gel. Çık oradan.
Tamam o zaman diğer diğer mezarların arkasında.
Kanka şimdi iki tanesini bulduk, tamam mı? Bir de şu kuyunun oradaydı.
Burada buradaki kuyu mu? Bak burada
Hayır, gelir misin? Yanıma gelir misin canım? Oraları bırak artık, gel. Gel bana gel. Bana gel.
<laughs> ben hiçbir şey bulamadım.
Şşş. Gel. Buluruz gel. Bana gel. Kanka şuraları iyice bir baksana. Böyle arkada inişler oluyor, çıkışlar oluyor. Evet. Var mı burada?
Bakıyorum.
Kanka muhtemelen bu bölgede bir yerde, biliyor musun? İki tanesini bulduk şu ana kadar. Şu mezarlıklar var ya kanka, bana gelsene be.
Buralarda benim buralarda yok mudur diyorsun.
Mezarların arkalarına bak. Kanka inişler oluyor.
Tamam bakıyorum.
Aa, bir tane daha buldum. Kanka. Genelde hep aşağıya koymuşlar ha. Mezarın içine koymuşlar çakallar. Kanka bir tane kaldı ve sonra özgürüz.
Onu da ben buldum galiba.
Buldun mu?
Buldum. Açtım.
Allahu Ekber. Kaç. Açtın mı?
Kaç zombiler. Allah zombiler geliyor.
Kanka gel içeri gel. Rahibe Teresa'nın yanına gel. Çabuk çabuk.
Nerede bu Rahibe Teresa?
Oğlum kocaman ev burada ya. Dön gel gel bırak. Kapat kapıyı, zombiler kalsın dışarıda.
<laughs>
Kapat kapıyı, gel aşağıya.
Rahibe Teresa neredesin? Hah.
Aa, enkaz.
Aa,
Oyun bitti kanka.
aa elmas melmas diyor. Bunlar ne oluyor?
Anti enkaz. Evet kanka kardeş.
Aa, start of map.
O elmasları al kanka. Elmas set var şunda.
Aa, bir saniye bir saniye. Daha bitmemiş.
Oğlum zengin olduk. Zengin olduk.
<laughs>
Ben şunları giyeceğim. Kaskı taktım.
Antik enkaz.
O bu müzik niye gitmiyor ya?
Ö- örümcek burada bir buton var yalnız.
Nerede hani?
Dur bir dakika basma da ben de bir kendimi kuşatayım. Neyse tamam.
Bitmiş oğlum oyun, bitti. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bas gel kanka butona.
Aha bitti.
Ben elmas setimi de aldım. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Ah.
Hoşça kalın. Bay bay.